Saat dört buçuk. Hi vlog. Şimdi siz benim neden dört buçukta kalktığımı merak ediyorsunuzdur. Hastaneye gideceğim çünkü. Neden? Çünkü geçen birkaç video önce dedim ya bayıldım diye. Devlet meselesi oldu. Ortalayayım kendimi. Devlet meselesi oldu. Onun için hastaneye gittik geçen cuma. Dedi ki bir test yapacağız dedi. Test gibi bir şey. Onun için uyumaman lazım dedi. Bu epilepsi için galiba. Ben de tam bilmiyorum. Onun için test yapılacak. Ve hastanede uyumam gerekiyor. Ben de öyle çok uyuyabilen biri değilim. O yüzden dört buçukta kalktım, kalktım uykusuz kalmak için. Hastanede uyuyacağım. İnşallah. Bakalım. Hala uyumadım. Saat kaç? sekize geliyor. Sekiz buçuğa geliyor. Bir tek uykum var. Kadın ilk orada doktor dedi ki üç dört saat uyuman lazım ama orada uyuyacağım hastanedeki doktor da yarım saat uyusan yeter falan demiş. Bilmiyorum. İnşallah yarım saat yeter. Çünkü ben öyle uyandıktan sonra uyuyabilen biri değilim. En fazla yarım saat. Bakalım bakalım. Hastane Maslak'ta şimdi. Birazdan çıkacağız, oraya gideceğiz. Sonra ne yaparız bilmiyorum. Babamı kandırabilirsem Nişantaşı'na getireceğim. <laughs> Kendime doğum günü hediyesi baktıracağım. Ne istediğimi de bilmiyorum. Ayakkabı mı? Yoksa gözlük mü? Yoksa başka bir şey mi? Başka bir şey de sevmiyorum. Bilmiyorum. Bakacağız. Uykusuzluktan göz altlarım nasıl şiş.
Evet, hastaneden şimdi geldik ve epilepsi değilmişim. Öyle bir hastalığım yokmuş. Şükür. Ne yaptıklarını söyleyeyim. İlk gittim. Kız böyle koluma, kafama, iki tane de burama böyle kablolar bağladı. Bildiğim böyle bilim kurgu filminden çıkmış gibiydim. Kafamda on tane kablo düşünün ve hepsini şey, vazelin gibi bir kremle böyle yapıştırdı gibi. Saçımda zaten belli oluyordur. Bakın her yerde beyaz beyaz şeyler var. Neyse. Ondan sonra işte bir ilk yirmi dakika işte böyle gözümü kapattım. beş dakika kapattım. Açtım kapattım. Ondan sonra gözüme ışık falan tuttu böyle. Sen nasıl düşün biliyor musunuz? Telefonun flaşını açmışsınız, gözünüze sokuyormuşsunuz gibi. Öyle tuttu. Buralarımda şarıl şarıl gözyaşları geldi, böyle ağlamışım gibi. Neyse, yirmi dakika onu yaptım. Ee, ondan sonra iki saatte yattım. Yatmaya çalıştım ama yatamadım. Dört buçukta kalkmamın sebebi zaten orada uyuyabilmemdi. Ama orada da uyuyamadım. on beş dakika falan uyuyabilmişim. Kadın bu da yeter dedi ama yani uyumam lazımdı. Uykum yoktu, bilmiyorum. Uyuyamadım kısacası. Ondan sonra oradaki sonuçları aldık. Başka doktora götürdük. İşte e, doktor dedi ki işte yok bir şeyin dedi. Bizde zaten öyle e, çok böyle bir epilepsi belirtisi yoktu ama e, işte ailede olduğu için e, bu genetik olabilir. O yüzden e, annem da pimpiriklendi biraz, gittik. Migrenim olabilirmiş ama onun için bir tane ilaç verdi. Onu, onu kullanacağım. İşte e, onu kullandığımda baş ağrım geçiyorsa migrenim var. Bu bir eksikti. Ama böyle. Şimdi çok açım. Bir şeyler yiyeceğim. Öyle. İyi. Saçıma bak, iğrenç. Kel gibi çıkmış.
Now I'm like stuck with all this stuff and my like life feels cluttered. So I'm really actually, I'm not fucking with you guys. I'm really gonna change my life.
Sonunda
I wanted to get you guys something.
yeni video.
Um,
Hold on a sec. Yeah, call off the lawsuit. <laughs> No, he's got he's, he's doing something.
I got this. I got you guys envelope.
Özlenmiş. Çok mu çekiyorsun? Çok kötü.
Bugün çekme kardeşim.
Artık çok geç. Gözlüğüne bakalım. Hadi gözlüğünü <laughs> aç.
Şey mi? Şu.
Çakma hayvan. Hoş. O paraya değmez zaten.
Ne?
O parayı vermeye değmez zaten.
altı yüz, altı yüz lira bile değil, bin lira.
Ne laktozsuz süt var, ne yemek var.
Ben Espacio'ya gidemiyorum.
Palermo'ya gitsek. Ver bakayım.
Bodrum'da artık bunda foto.
Hmm.
Yeni bikini de alacağım Bodrum'a gelirsem eğer. Eğer bir bokluk çıkmazsa ve Bodrum'a gelirsem. Bunu kabında saklayacağım işte kardeşim. iki yüz liraydı, yüz elli liraya düşmüştü. Evet, bu da hafif, bu da hafif. Bir şey olmaz. Bunu zaten babama sık sık ben.
Ne kadar aldın?
Kanka yüz, yüz otuz dokuz liraya indirimde düşmüştü Trendyol'da. Kendi sayfasında iki yüz liraydı.
Hoş.
Bir de bunun farklı renkleri, farklı büyüklükleri de var. Dana kadar olanları var ya bunların.
Hmm.
Hala da var.
Hmm. Onun yüzünü anca o gider zaten.
Onlardan da vardı. Gir çocuğum içeri. Hatırlıyor musun? Egemenler vardı.
Beyaz ayakkabılarını giyer misin?
Kanka. Kanka. Evet, ağzını sıçayım.
Merhaba.
Hatırlıyor musun?
Beni ilk defa görüyorsunuz.
Geçen yağmurda saçmalama ya.
İlk defa görüyorlar beni. Hayır be.
Şey, New Year New Me.
Hayır be.
Eski beni gördüler. Ya neyse ha.
Ama bir şey diyeceğim. Uzun zamandır zaten biz bile görüşmediğimiz için.
Neyse. O zaman da ben bunu giydim, bana kızmıştınız. Kadife mi giydir yağmurda mal gibi olacaksın diye. İçimde kin tutmuşum.
Kanalıma hoş geldiniz yeni videoya.
Yeni video mu?
<laughs>
Kapatmıyor muyum?
Bakıyoruz. Erem'i sattık çünkü Erem'i sevmiyoruz biz. Erem'le buluşmuyoruz. İnşallah sesim gidiyordur.
Yalan gidiyor kanka. Ne zaman böyle desen sesin gidiyor oluyor.
Gülüyoruz bu arada.
Gözünden belli olmuyor mu? Bak bir. Gerçekten. Okey hadi kapat, yeter bu kadar. Zaten bomboş bir vlogtu. Bence izlemenize hiç gerek yok. Ya ben izlemiyorum şahsen senin videolarını. Ama kanala abone olmayı, videoyu, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Tam destek. Tam destek.
Bu kadar da.
Bu kadar.
Yeter.
Erem'i bekliyorum.
Sal beni gideyim.
Erem'i bekliyorum.
Evet, alışveriş yaptık. Az önce e, bir tane kasiyerin kotası var diye ihtiyacım olmadığı halde ıslak mendil aldım.
Zorla para harcattırıyorlar.
İnsanlara kıyamama ve ikna olma seviyem
Çok iyi bir insansın.
şey gibi olmadık mı? Aa, <laughs> bir tane çift var.
Ediyle bir <laughs>
Gerizekalı. Bir tane çift vardı. Banu'yla. <laughs> Böyle birbirlerine anlamsız bakıyorlardı falan böyle bak. Bak bana.
Eren ne yapıyor?
Hayır, Eren yeni saat alıyor galiba.
<laughs> Doğum günü hediyesi bundan istiyor.
Çocuğu alırım.
Erem'i görebiliyorum.
Ben göremiyorum. Boyu kısa olduğu için.
Ya arada bir o.
Ha.
<laughs> Saati falan satmaya çalışıyor, parası yok.
Saatini yaptıracağım diye girip WhatsApp'ta harcadığı paranın şeyini çıkar. Yok kanka, manzara yok. Hello.
Alo. Ne yapıyorsun saat?
Vintage saati.
Saati mi sat?
Evet. Çalıştırdım.
Kara borsada.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Mm-hmm, mm-hmm. Yeah, yeah. So brand new. Uh, yeah.